Evet arkadaşlar, bugün Efe ile birlikte Red Ball dört mağaralar bölümünü oynayacağız.
Evet. Red Ball Evet.
Efe oynayacak, ben de yorumlayacağım. Bakalım Efe nasıl bir performans sergileyecek. altmış birinci bölümden başlayalım. Red Ball, evet gördüğünüz gibi sevgilisinden ayrıldı.
Başladık, başladık. Evet.
Sevgilisi yerin dibine gitti.
Hayır ağrı, hayır ağrımadı. Şey oldu tek.
Yere düştü.
Ay, yere düştü.
Mağaraların içine düştü yani.
Evet yani var.
Şimdi biz boss geçerek onu kurtaracağız. Hadi bakalım. Efe devam ediyor. Yıldızları toplayarak kareleri yok edecek.
Baba, baba biz de mi yürüyüp de e, hani dışarısı var ya e, bizim buradaki dışarısı.
Evet.
E, orada da mı mağara var? İçeride.
Mağara burada da olabilir. Burada nerede mağara var bilmiyorum ama olabilir.
İçeride.
Sen var diyorsan vardır.
Tamam.
Evet, altmış birinci bölümü geçti Efe.
Evet.
altmış ikinci bölüme geldik. Önceden geçmişti tabii. O yüzden rahat rahat oynuyor. Benden iyi oynuyorsun.
Evet. Hem de hem de hem de düğünde hem de düğünde aa, şey yapmıştık.
Aha, dikenler var. Aa, Allah. Lan orada var. Sen iyi iyi.
Hem de düğünde evet geçtik diye yapmıştık biz.
Evet. Ezberlemişsin resmen nerede ne olduğunu.
Evet.
Tehlikeli gibi ama.
Başkasından e, izledim, öğrendim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Baba başkasından baba.
Bir checkpoint daha aldın. Bir checkpoint daha aldın. Şu an. beş hakkım var.
Hmm.
Güzel oynuyorsun. Allah.
Allah
Az daha çarpıyordun. Dikkat et.
çarpmadım mı? Ama
Güzel. Konsantre ol. Evet.
çarptı.
Olsun.
Keşke hep ben yenebilirdim.
İkinci kez çarptın.
Hep ben yenebilirdim.
Dikkat et.
Ama yendim hep ben.
Süpersin sen. Evet. Tekrar anahtarımızı aldık. Kapı açıldı. Şimdi kapıdan geçeceğiz.
Evet.
Ve bir sonraki bölümdeyiz. altmış üçüncü bölüm. altmış üçüncü seviyeye geldik. Uf. Patlayan, patlayan kareler var.
Ama
Ne yapıyorsun? Onlar nasıl olacak? Aha, patlayacak. Kaç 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 kaç. Çok iyi. Çok iyi kaçtın. Dikenler gelmedi Allah'tan sana. Ha, orada bir tane yıldız kalmış. Yıldız unutmuşuz. Oo, yukarıda da var. üç tane.
ama unut ama unutmam lazım. Çünkü çünkü Ankara'lar geldiği için unutmam lazım.
Hı, onları da al. Anladım. O yüzden unuttun. Kaçtın. Karelerden canım gitmesin diye.
Evet.
Şimdi geri geldin, topluyorsun. Küçük küçük yerden geçemedin. Trunk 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 diye iki kere uğraştın. Ha, düşme. Tamam. Süpersin. Tamamdır.
Bak, bak konsantre oynuyorum.
Düşmedin. Süpersin.
Konsantre.
Evet. Konsantre olursan daha güzel oynayabilirsin. Şu an konsantre mi oynuyorsun?
Evet, şu an konsantre.
Süper. Uf, yukarıda dikenler var. Zıplarsan kafana gelir.
Evet, son patladı.
He, aşağıya doğru indin, tekrar geri aldın. Öğrenmişsin. Diken. Ay.
Bir kalbin kalmıştı. O da gitti.
Evet.
Olsun. Hadi bakalım, güzel gidiyorsun. altmış dörde geldin neredeyse. Daha bir tane canın gitti. Süpersin. Güzel oynuyorsun. Heh. Dikenlerden de kaçtın. Şimdi dikkat et. Dikenlere çarpma. Anahtarı aldık.
Baba.
Kapının kilidini açtık.
Baba, ben bir tane rüya görmüştüm de e,
Mağaralarda. Dikkat et. Heh.
ben ben bir tane rüya görmüştüm.
altmış dörtteyiz.
Hem de hem de e, hem de e, dikenli kare yoktu. E,
Rüyanda mı?
evet.
Dikenli kare yoktu. Ne vardı?
E, tek e, normal kare vardı.
Hmm.
Yani e, hem de dikenleri yoktu. E, o kareden gördüm.
Dikensiz kareyi gördün rüyanda.
Rüyam. Evet.
Hmm.
Sonra e, bir dokundum.
Uf.
Kırmızı e, sonra e, gördün mü o kırmızıyı? O kırmızıyı gördün mü?
Evet gördüm şimdi.
E, o e, bir dokundum.
Ah.
E, kırmızı ışık çıktı.
Vay.
Ondan.
Vay. Nasıl bir rüyaymış öyle?
Ama ama patlamadı hiç.
Rüyanda da Red Ball'u görüyorsun ha? Öyle mi?
Evet.
Rüyanda bile Red Ball'u görüyor.
Ama e, rüyamda şey olmuştu. E, e, ateşte emret oldu anlat, anlatıyorum.
altmış beşte Efe. Rüyasını anlatmaya devam ediyor Efe.
Ben başka bir çünkü ben oraya yapam çünkü ben e, oraya çünkü ben oraya yapamadım.
Neden çıktın altmış beşten? Daha ileri bölümlere mi oynayacaksın? yetmişinci bölüme geldik direkt. Direkt yetmişe geldik. Uf, bu ne böyle? Her yer diken.
Evet öyle kırmızı.
İyi kaçıyorsun ha. Vay, ezberlemişsin.
Ezberledim.
Süper, yetmiş de bitti. Efe yetmiş birinci bölümde.
Başkasından
Bakalım yetmiş bir.
baş
Aha. Silahlar var. Dikkat et, dikkat. Uf, dikenli de geldi. Süpersin.
ama çok zor bu oyun.
O şeylere dikkat et. Silahlara. Ah. Hayır, bir daha vur, bir daha vurursan canın gidecek.
Her onu
Oley. Kurtuldun. Ah, yukarıdan gelenleri görmedin herhalde.
gördüm de gördüm de olmadı.
Dikkat et. O silahlara dikkat et. Dur, o silahlara dikkat et. Süpersin.
Ha.
Karşıya da atladın. Aha.
Babam baba on baba onların adı e, kırmızı.
Diken diken diken. Hayır. Tek can kaldı. Dikkat et.
Dikkat edeceğim. Dikkat ederim.
Süper. yetmiş ikinci bölümde Efe. Boss'a yaklaşıyoruz.
Boss'a yaklaşıyoruz. Neden çıktın?
E, çünkü ben buraya yapamadım.
Hangi bölüm oynayacaksın o zaman?
Ee,
yetmiş dörde geldi. İkişer ikişer atlıyor.
baba.
Aa, hayır, bütün dikenleri topladın resmen. Tek canın kaldı. Dikkat et. Tek canın kaldı. Çok dikkatli ol. Dikenler burası zormuş. He. Üç tane oradan, üç tane oradan atıyor dikeni. Ona göre dikkat et. Anahtarı aldın. Süpersin. Aha, karşıdan gelecek. Evet.
Aha.
Karşıdan gelecek bir daha.
Aha.
Kaç.
Geliyor geliyor.
Karşıya atla tekrar.
Havalı
Kurtul. Süpersin.
Bas gelecek.
Checkpoint'imizi de aldık. Hayır. Orada da var. Dur. Zıplama.
Zıplayacağım.
Hayır.
Son canı.
Evet arkadaşlar, bölümümüzü oynadık.
Evet.
Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı, gönderileri beğenmeyi unutmayın.
Evet.